Tespit edin istiyoruz. Şimdi kolu kırıldı diyelim, düştü. Direkt böyle tutar kol kırıkları.
Evet.
Neden? Çünkü bıraktığı anda ağrıyacak. Böyle tutacak. Omuzda çıkıkta da aynı şekilde böyle. Şu şekilde soracak. Bak benim burada flörüm var. Mesela bunu kullanabilirim. Bu yoksa da işte ilk yardımların üçgen bezleri olur. İlk yardım çantalarında. Bu çantalardaki bu bezleri de kullanabilirsiniz. Bir başörtüyü çevirip onu da yapabilirsiniz dediğim gibi. Şimdi parmak uçları boşta kalıyor. Alçıları görüyorsunuz değil mi? Dışarıda kalıyor. Bakıyorum hemen yüzük müzük bir şey var mı? Takı makı yok. Şimdi şunu şöyle bir 90 derece açıyla yapmaya çalışın. Şimdi bu üçgenin bir sivri ucu var. Bir de uzun iki tarafı var. Görüyor musunuz? Hacılar gibi böyle. Sivri tarafı sivri dirseğe denk gelecek şekilde kolun altından atıyorum. Bir omzu nerede kalıyor? Açıkta kalıyor. Sonra diğerini alıyorum. Parmaklar açıkta. Buradan geliyorum boynuna doğru ne yapıyorum bunu? Bağlıyorum. Bağladıktan sonra bırakabilir elini, rahatlayabilir. Bırak. Heh. Dirseği de buradan toparladı. Tabii bu yetmez. Ben şimdi arabayla alacağım. Hastaneye götüreceğim. Yolda giderken ne oynayacak?
Sallanacak. Tabii.
Sallanacak, oynayacak. Kıyafet olur, başka bir şey olur. Bunun çok önemi yok. Getiriyorum bunu da bu kısımdan gene alttan destekleyerek yan taraftan bağlıyorum. Bu şekilde. Sonra da geliyorum buradan da bunu bağlıyorum. Bu şekilde ve böyle alıp götürebiliyorum. Bildiğiniz paket yaptım.
Evet. Mumyalandı.
<laughs> Götürüyorum. Bu kırıkları da böyle yapabilirsiniz. Ama mesela kol böyle gelmeseydi de düz gelseydi ne olacaktı bana? Şöyle kır da ben bunu öğrendim hocadan. Böyle boynuna asalım demeyecektim. Ne yapacaktım? O zaman da daha kolay olurdu zaten işimiz. Vücuduna bağlamış olacaktık. Tamam mıdır bu da? Tamam mıdır? Başka da ne karşılaşabilirsiniz zaten?
Bu neredeki kırık için yapacağız bunu hocam?
He?
Diğerini hangi kırık için yapacağız?
Dolap.